Cenab-ı Hak çok şerlerin içerisinde çok hayırlar yaratır. Şimdi Osmanlı'nın son zamanı, Abbasi'nin son zamanı, Selçuki'nin son zamanları elle tutulur, yutulur cinsten değildi. İslami noktadan konuşuyorum. Evet, Selçuki, Abbasi gitti. Yerine bir Selçuklu devleti geldi. 300 sene şahametle İslam'ı müdafaa etti. Eğer Abbasi'nin son zamanındaki gibi kalsaydı Abbasiler, hem İslam'a büyük bir darbe, büyük bir zulüm, büyük bir rahatsızlık olacaktı. Hem de kendileri daha kötü bir şekilde gideceklerdi. Ama Cenab-ı Hak bir şekilde Hülago'yu onlara musallat etti. Ondan sonra onlar gittiler, yerine Selçuklu geldi. Selçuklu'nun son zamanı da aynı şekil. Herkes ağlıyor, sızlıyor bilmem ne ama Osmanlı geldi. Cihana hükmeden 600 sene bir Osmanlı geldi. Osmanlı'nın son zamanı da çok perişan. Yani Osmanlı'nın son zamanındaki fiillerin hepsi Allah'a çağırıyor. Fiillerin, kendileri değil. Fiilleri hepsi Allah'a çağırıyor. Sen bizi dağıt, yerimize yeni bir şey getir. Fiiller bunu konuşuyor. Bunu anlamak istiyorsanız Doktor Rıza Nur'un hatıratında yapılan fiillerin bir kısmına bakın. O adam dinsizdir. Sonradan iman etti elhamdülillah. O adam dinsiz, Allah'ı bilmeyen, Allah'ı inkar eden bir adam. Ve tam bu cumhuriyeti kuranların masa arkadaşı, sofra arkadaşı. Ve bunların devrinde 2-3 bakanlık yapmış bir adam. Yani işin tam göbeğindeki fakat hain değil. Sözüme dikkat edin. Hain değil, vatan haini değil. Vatanına sadık. Onun için çok şeyler yazmış. Onun kitabı çok ehemmiyetlidir. 5816 kalktığı günün bir hafta sonrasında o kitap bu demokratik laik sistemi ortadan kaldıracaktır. Hiç mübalağa etmiyorum. Bir hafta sürmez. Hepsi hakikat, hepsi doğru, hepsi tarihle müseccel, tespit edilmiş. İsim isim, rakam rakam, sayı sayı, tarihiyle, saatiyle beraber. Böyle bir adam. Demek not tutuyormuş bu. Bunun kitabına bakarsan Osmanlı'nın son zamanı Aynen Abbasi'nin son zamanı gibi Allah'a bağırıyor. Rabbim sen biz İslam'ı harap ettik, perişan ettik, götürdük, bir şey bırakmadık. Sen bizi kaldır, yerimize iyi bir şey getir. Dua kabul oldu. O kalktı, yerine demokratik, laik, kemalist sistem geldi. Çok mu iyi oldu? İyi olmadı. Ama o günün insanların bir kısmı gebertilmeyi hak etmişti. Öldürülmeyi hak etmişti. Onların yanına birçok da masum, mazlum, büyük allame gitti. Ama onların sebebiyle gitti bunlar. Allah dininin düşmanı değil ha. Allah dininin düşmanı değil. Ben bu Kur'an'ı gönderdim, ben muhafaza edeceğim diyor. Hikmeti ne peki? Hikmeti bu. Çürüyü Allah bir zalim eliyle kesip atıyor. Ama içinde sağlam da var, iyi de var. Yapacak bir şey yok. Bu da gider. Sonra hakiki hilafet gelecek. Çok eminim ben bu meseleden. Risale-i Nur da çok emin. Benim zaten bütün gücüm Risale-i Nur'dan bildiğim şeylerdir. Başka bir şey. Yani şimdi bu Cehennem Partisi'nin bu muvaffakiyetlerinin hikmeti ne? Ben büyük hikmetler seziyorum. Zaten belediyelerin yaptığı bir şey yok yani. Kanalizasyon düzeltiyorlar. Yolları düzeltiyorlar yani. Belediyelerin yaptığı bir şey yok ki. Belediyeler diye belediye diye bir şey yok yani. Herhalde İslami bir devir gelse belediyeyi kaldırır. Bu muhtarlıkları, belediyeleri hepsini kökten kaldırır. Bir vali korur oraya, tamam. Her şeyden mesul. Neyse ona girmeyelim. Yani bu şeyin Cehennem Partisi'nin bu rey toplamasının altında büyük hikmetler seziyorum. Aynen Hudeybiye musalahası nevinden bir şey seziyorum. Geçen gün de tweet'e yazdım. Olur ki Allah bunları Müslüman eder. Ne kadar olsa da bu memleketin adamıdır. Havasını teneffüs etmiş, suyunu içmiş. Ne kadar olsa bir temelden, dipten gelen bir bu memlekete ait iman var. Sarsamadıkları, çıkaramadıkları. Bu Cehennem Partisi elemanlarında da var. Şimdi bunlar, insanlar böyle birbirleriyle kaynaşıp, konuşup, Müslümanlar gidecek iş yaptıracak, öbürü, öbürü, öbürü. Bunlar belki muhtemeldir. Hikmetinden sual olmaz dedim ya, başında da öyle dedim. Muhtemeldir ki Hudeybiye musalahasındaki baştan zararlı görülen durum sonradan İslam'a döner.
Ümit ediyorum ve dua ediyorum. Bunlardan birçokları Müslüman olabilirler. Halk Partisi bu vaziyetteyken hiçbiri Müslüman değildir. Kusura bakmasınlar. Benim fikrim bu. Bunun için de Cehennem Partisi diyorum. Ama ümit ediyorum ki bu insanlarla haşir neşir olunca, ellerine para geçince, imkan geçince, bilmem ne geçince ümit ediyorum ki İslam'a döneler. Yani bu garanti değil, kesin değil, bir kanaat yani. İster inan, ister inanma, ister kabul et, ister etme.